Son zamanlarda Bitcoin başta olmak üzere birçok kripto paraya oldukça yoğun bir ilgi var. O kripto paralardan biri ise Dogecoin ve Dogecoin bu ara gerçekten insanlara çok fazla para kazandırdı. Ben de bu videoda sizlere nasıl bedava Dogecoin kazanabileceğinizi anlatacağım. Üstelik cebinizden bir kuruş bile para çekmeyecek. Peki bu nasıl oluyor? Gelin detaylara bakalım. GTV'nin yeni videosuna hoş geldiniz. Dediğim gibi bu videoda Dogecoin kazanmanın bir yönteminden sizlere bahsedeceğim. Şimdi Dogecoin nedir belki bilmeyenler vardır ama para kazanmak isteyenler vardır. Kısaca şöyle söyleyeyim. Dogecoin bir altcoin, yani Bitcoin gibi bir kripto para ve gerçekten o kadar çok kazandırdı ki bu ara. Hele ki Elon Musk'ın attığı Twitter sayesinde ciddi anlamda bir kazanç sağladı insanlara. O yüzden ben de az çok kripto paralarla ilgilenen bir insanım ve çevremdeki insanlara şunu söylüyorum. Dogecoin'in grafiğine bakmayın. Elon Musk'ın ya da Elon Musk'ın artık tweet atmasına bakın. Yani tweet attı mı Dogecoin yükselecek anlamına geliyor. O yüzden gerçekten Dogecoin bu ara çok fazla ilgi görüyor ve de bu ara çok da kazandırıyor. Şu an Binance listesinde galiba ilk 5 coin arasında yerini almış durumda. O kadar çok hızlı bir şekilde büyüyor bu coin. Ben de işte dediğim gibi bu videoda sizlere nasıl bedava Dogecoin kazanabileceğini bileceğinizi daha doğrusu anlatacağım. Şimdi anlatacağım yöntem bir uygulama üzerinden gerçekleşiyor. Android telefonu olanlar bu uygulamayı telefonuna indirebilir. Bu arada link açıklama ve yorum bölümünde mevcut. Oradan tıklayıp indirebilirsiniz. Hemen açalım. Şöyle uygulamayı açtığımızda kayıt olmamız gerektiğini söylüyor. Sadece bir seçenek var. Google ile kayıt olabiliyoruz. O zaman hemen bir Google ile kayıt olalım ve devam edelim. Evet, ben hesabımı seçtim. Bekleyelim bakalım ne diyecek. Bu arada dediğim gibi açıklamada ve yorum bölümünde link mevcut. Tıklayıp indirebilir ve Dogecoin kazanmaya başlayabilirsiniz. Evet, arayüzü oldukça basit uygulamanın, hemen başlayabiliyorsunuz. Evet, şimdi nasıl kazanacağınızı anlatmaya başlayayım. Şu ortadaki buton var ya, bir kere basıyorsunuz ona ve Dogecoin kazanmaya başlıyorsunuz. Her 10 dakikada bir Dogecoin kazanmaya devam edebiliyorsunuz. Yani 10 dakika geçtikten sonra uygulamayı tekrar gelerek Dogecoin kazanmaya devam edebiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bir uygulamayı tanıyalım bakalım uygulamada neler var neler yok diye. Evet, şöyle bir menüye basalım. Bakın Top 100 var. Bu Top 100'e bastığınız zaman arkadaşlar en çok kazanan insanları gösteriyor. Bakın ilk 100 kişi bunlar. Bunlar şu an en çok Dogecoin kazanan insanlar. Yani bu uygulamayı kullanarak Dogecoin kazanan insanları burada görebiliyorsunuz. Bu arada reklamlar da tabii çıkıyor uygulamada. Onu da söylemiş olalım. Yoksa zaten adamlar nasıl kazanacak yani arkadaşlar. Onlar kazanmazsa siz de kazanmazsınız. O yüzden reklamlar şart diyelim. Tabii bir de kapatabilirsek, yani kapatamıyorum ben şu an. Şöyle Evet, kapattım nihayet. Şimdi Top 100'e baktık. Hemen bakalım başka. Bu arada referans sistemiyle çalışıyor uygulama. Mesela referans kodunuzu veya linkinizi paylaşarak sizler de insanları çağırabiliyorsunuz ve gelen her insan başına sizlere ödeme yapıyor. Bunu da söylemiş olalım arkadaşlar. Kopyala yapıştır yapabiliyorsunuz kodunuzu veya direkt buradan paylaşabiliyorsunuz. Referansınızdan gelenleri de burada görebiliyorsunuz. Yani kimler sizin kodunuzu kullanarak buraya geldiyse görebiliyorsunuz arkadaşlar. Hemen devam edelim bakalım. Başka bakalım neler gösterebilirim sizlere. Evet, burada da ise kazançlarınızı görebiliyorsunuz arkadaşlar. Kazançlarınız burada yine görünüyor. Hemen devam edelim. Burada ise ödeme geçmişiniz oluyor arkadaşlar. Eğer ödeme yapıldıysa sizlere buradan görebiliyorsunuz. Bu arada ödeme almak için de 100 Dogecoin kazanmanız gerekiyor arkadaşlar. Yoksa ödeme alamıyorsunuz. Bilginiz olsun. Hemen onu da belirtmek istiyorum. Yani aslında Dogecoin, yani 100 Dogecoin kazanmak o kadar da zor değil. Onu da belirtmek istiyorum. Kolay bir şekilde kazanabilirsiniz. Yani her 10 dakikada bir kazandığınızı varsayarsak zor da değil açıkçası. Evet, burada ise yine bildirimleri görebiliyorsunuz. Bildirimler geldi mi buraya düşüyor. Onu da belirtelim. Şimdi uygulama İngilizce ama o kadar zor değil. Hani sizi zorlayacak bir şey yok. Burada ise help support var. Ya mesela yardım isterseniz buradan kendileriyle iletişime geçebiliyorsunuz diyelim ve hemen hızlı bir şekilde sizlere nasıl Dogecoin kazanacağınızı anlatmak istiyorum artık arkadaşlar. Az önce dediğim gibi bu ortadaki butona bir kere basıyorsunuz ve bir reklam çıkıyor arkadaşlar. Bu reklam çıktıktan sonra reklamı kapattınız mı? Evet arkadaşlar, Dogecoin kazanmaya başlıyorsunuz ve Dogecoin bakiyenize yansıyor bu. Dediğim gibi 10 dakikada bir bu işlemi yapabiliyorsunuz. Şu an geri sayım başladı. 10 dakika sonra tekrar uygulamaya gelerek bir reklam izleyerek Dogecoin kazanabiliyorsunuz. Ta yıllar önce, yani 3-4 yıl önce bir benzer uygulama anlatmıştım. Çok da ilgi görmüştü. İşte onlardan biri zaten bu. Tabii o zamanlar yeni yeni kripto paralar gündemdeydi ve de şu an tabii artık herkes kripto para kullandığı için ya da yatırımı yaptığı için gerçekten daha çok ilgi görmesini istiyorum açıkçası. Çünkü bu gerçekten Dogecoin çok kazandırıyor arkadaşlar. Buradan belki bir Dogecoin kazanabilirsiniz ama bir iki hafta sonrasında o Dogecoin size çok şey kazandırabiliyor. Dediğim gibi referans üzerinden kazanabiliyorsunuz veya yani reklamları izleyerek yine kazanabiliyorsunuz. Aslında iki farklı kazanma yöntemi var. Bu sayede daha kolay bir şekilde kazanç elde edebiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi 100 Dogecoin olduğu zaman, yani 100 Dogecoin topladığınız zaman cüzdanınıza çekebiliyorsunuz ve ödemeyi alırken de 100 Dogecoin olduğu zaman zaten otomatik ödemeyi almanız için sizlere bir seçenek sunuluyor ödeme bölümünden. Şimdi bir de bu parayı ben nasıl çekeceğim, yani Dogecoin'i nasıl çekeceğim derseniz bir borsada mesela Atıyorum Paribu'da mesela Dogecoin var. Paribu'daki Dogecoin cüzdanınızı açın arkadaşlar. Oradaki cüzdan numaranızı alın, kopyalayın, gelin buradan Dogecoin'inizi Paribu hesabınıza aktarın. Yani bu kadar basit. Eğer ki diyelim mesela herhangi bir borsada kaydınız yok ve Dogecoin'inizi nasıl alabileceğinizi de bilmiyorsunuz. Burada Binance'ın şey var, Register bölümü var. Buradan Binance borsasına kayıt olarak Dogecoin'inizi Binance borsasına aktarabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani bu uygulama Binance tarafından desteklenen bir uygulama olduğunu da söyleyeyim. Peki neden 100 Dogecoin, onu da söyleyeyim. Yani niye ben 50 Dogecoin olduğu zaman çekemiyorum? Arkadaşlar maalesef Binance buna izin vermiyor. Binance borsası da biliyorsunuz kripto para deyince akla gelen ilk borsalardan biri, Coinbase gibi. O yüzden Binance güvenilir bir borsa olduğunu da belirtmek istiyorum. Bu arada biz konuşurken hızlı bir şekilde zamanda doluyor. Yani bir 10 dakika dolduğu zaman ikinci kez Dogecoin kazanmaya devam edebiliyoruz. Yani hızlı bir şekilde zaman akıyor arkadaşlar. Onu da sizlerle paylaşalım. Evet, yani bu videoda anlatacağım bu kısa bir şekilde söylemek gerekirse, yani özetlemek gerekirse bu uygulama sayesinde Dogecoin kazanabiliyorsunuz ve 100 Dogecoin olduğu zaman istediğiniz borsanın cüzdanına bu Dogecoin'i çekebiliyorsunuz diyelim ve de şöyle yapalım, aslında birkaç dakika var, yani yaklaşık bir 3 dakika var. Ben videoyu bir durdurayım. Tam 10 dakika dolduğu zaman bir kere daha yapalım. Çünkü hem eğlenceli hem de kazandırıyor. O yüzden hoşuma da gitti aslında. Hemen bir daha yapalım ve videomuzu kapatalım. 3 dakikamız bitti ve şu an saniyeler kaldı. İkinci kez Dogecoin kazanmak için artık hazırız. Dediğim gibi bu link, yani uygulamanın linki açıklama ve yorumlar bölümünde yer alıyor arkadaşlar. Videonun açıklama ve yorum bölümündeki linkten uygulamayı indirebilir ve siz de Dogecoin kazanabilirsiniz diyelim ve şimdi artık ikinci kez bu butona basarak Dogecoin'i kazanmaya başlayabiliriz tekrardan diyelim. Yavaş yavaş da videomuzu dediğim gibi kapatıyoruz. Lütfen bizlere destek olun arkadaşlar. Gerçekten desteğinize ihtiyacımız var. Böylesi faydalı videolardan haberdar olmak istiyorsanız bizlere abone olun ve de bu videoyu beğenip paylaşabilirsiniz. Yani bazı arkadaşlar şey diyor işte, ya biz Bitcoin almak için ya da altcoin almak için çok geç kaldık. Evet, bir nevi öyle ama yani cebinizden bir kuruş bile para çıkmadan böyle Dogecoin kazanarak veya başka coinler kazanarak piyasaya girebilirsiniz. Ama lütfen her şeye de inanmayın. Bazı platformlar var işte Bitcoin kazandırıyorum falan diye dolandırıcılık yapabiliyorlar. Onlara da dikkat edelim diyelim. Uyarımızı yapalım ve ikinci kez butona basalım. Evet, reklam yine çıktı tabi. Reklam çıktıktan sonra arkadaşlar Dogecoin kazanabiliyoruz. Reklam biraz kalsın çünkü reklam hemen atlarsanız kabul etmiyor biliyor. Sistem böyle bir durumu da var sistemin. Hemen kapatalım ve tekrar 10 dakika geri saymaya başladı. Yani 10 dakika sonra tekrar girip buradan Dogecoin kazanabiliriz bu arada arkadaşlar. Şimdi sayılar da değişmeye başladı. Bu arada sistemde galiba bir yavaşlık var sanırım.
Sayılarda geç yansıma durumu da olabiliyor. O yüzden haberiniz olsun. Yani benimki şu an niye sıfır diye düşünebilirsiniz. Öyle düşünmeyin. Biraz bekleyin. Sayılar biraz geç yansıyor diyelim ve de o zaman videomuzu bitirelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.